Kapatılmalı mıdır?
Ha, tabii ki H D P kapatılmalıdır. Yani insan, burası terörist bir fabrika. Şu gördüğünüz H D P il binası bana göre burası terörist e, üreten bir fabrika. Ve bunların kirası devletimizin hazinesinden nasıl ödeniyor ben bunu anlamış değilim. Bunların hem ödenekleri ellerinden alınmalıdır hem de H D P, yani sadece de H D P'ye kapatılması da yeterli değildir. Bunların yöneticilerinin hepsi tamamı yargılanmalıdır. Alay mı ediliyor yani? Burada e, bu kadar delil var. Evlatları zorla kandırılmış, dağa götürülmüş bir e, burada müştekiler var. Buradaki insanların savunmaları, bunların beyanları var. Bunlar yani kendiliğinden dağa çıkmış bir, e, kendi özgür hür iradeleriyle dağa çıkmış bireyler değil. Ve bunların çoğu yaşı çok küçük yaşta kandırılma e, yöntemiyle dağa servis edilmiş bir sözde partinin e, e, yapmış olduğu eylemlerdir. Bu eylemleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir an önce e, anayasal düzende ve yargı hukuk önünde de bunların hesabı sorulmalı ve H D P derhal kapatılmalıdır. Daha ne yapması lazım H D P'nin? Daha ne yapması lazım? Kapatılması için daha ne yapması lazım?
Başkanım, Selahattin Demirtaş'ın annesi devletten Selahattin Demirtaş'ı istiyor ama P K K'dan Nurettin Demirtaş'ı istemiyor.
Evet.
Siz bugün evlatlarınızı P K K'dan istiyorsunuz. Burada bulunan bütün aileler, anneler evlatlarını P K K'dan istiyor.
Evet. Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Selahattin Demirtaş'ın annesi e, Selahattin Demirtaş'ı tabii ki devletten e, tabii ki talep edecek ama Nurettin Demirtaş da e, P K K'dan talep ediyor mu, istiyor mu acaba? Gerçekten samimi mi bu annemiz? Ben buradaki annelerin samimi olduğu kadar başka bir yerde ben samimi bir anne görmedim. Buradaki anneler samimi. Selahattin Demirtaş'ın annesi samimi değildir. Gitsin Nurettin Demirtaş'ı öncelikle P K K'dan istesin. Hatta gelsin şurada annelerin acılarına ortak olsun. Ondan sonra biz onun e, Kürt haklarının savunucusu olarak, bir anne olarak onun da elini öpelim. Gelsin şurada Nurettin Demirtaş'ı istesin. Annelerin yanında dursun, onun da elini öpelim. Onun da yanında duralım. Hikaye anlatıyorlar. Bu millet bunlara kanı tok. Peki kardeşim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler başkanım.